Arabası geliyor. Sesli ışıklı polis arabası. Bakalım. Onu buraya bırakalım. Hangisini gönderelim? Buradan bir tane seçelim. Önce polis arabasının sesini kısalım ya, değil mi? Hadi anneciğim, hangisini göndermek istersin?
Canavar kamyon.
Wow, canavar kamyon mu? Gönder bakalım. Hop, yakaladım canavar kamyonu. Gri bir canavar kamyon.
Anne şimdi bu evet kafes arabası.
Onu mu gönderelim? Öyle mi? Ama kafesleri yok. Nerede kafesleri? Oyuncakların içinde demek ki. Hadi şimdi öyle gönder, sonra başka zaman. Kocaman bir kafes arabası. Aslında çekici mi bu Emir Buğra? Değil mi? Çok güzel, renklerine bak.
Evet.
Ne kadar güzelmiş renkleri. Kırmızı, sarı.
Sarı, kırmızı, sarı, turuncu.
Evet. Bir, bir de mavi de var bak burada.
Evet, siyah, sarı.
Çok güzel değil mi?
Onlar var.
Tekerlekleri de siyahmış. Bu arabalardan hangisini gönderelim anneciğim şimdi?
Şu jipi.
Aa, yeşil bir jip. Onun kapıları açılıyordu değil mi? Bakayım nasılmış. Wow, çok güzel. Gönder bakalım nasıl geliyormuş.
Uçak gibi böyle.
Kapıları açık geldi Emir Buğra. Nasıl gönderdin? Hmm, çok güzel değil mi bu arabada? Ne kadar hızlı geldi.
Anne.
Şimdi efendim anneciğim.
O uçak gibi gidiyordu değil mi?
Evet, çok hızlı değil mi? Değil mi? Evet. Hadi başka gönderelim. Bakalım bu arabalardan Emir Buğra hangisini? İnanmıyorum, itfaiye arabası mı? Gönder bakalım tatlım. Ben yakalayabilecek miyim? Çok hızlı bu da ama yakaladı. Nasıl sesli ışıklı bir itfaiye arabası. Onu da böyle bırakalım. Önce sesini kısalım değil mi? Şurada. Heh, tamam. Onu da böyle koyduk. Burada arabalarımız var. Başka? Hmm, kepçe var, kamyon var.
Anne, bunu da arabaya göndereyim mi?
Her şey var efendim tatlım. Gönder anneciğim. Hangisini göndereceksin ben?
Kepçe.
Sana vereyim. Kepçe mi? Şunu mu? Oo, çok güzel bu.
Evet, o.
Dur, çok ağır kaldıramadım ama. Dur ben sana vereceğim şuradan. Al bakalım.
Oy olmuş.
Öyle mi? Gönder bakalım, ben yakalayabilecek miyim? Wow! Emir Buğra, çok korktum. Kocaman bir bruder kepçe değil mi? Ön tarafı traktör. Hmm, ne kadar güzel bu Emir Buğra değil mi? Şöyle burası oynuyor bu koluyla.
Hadi bakalım sıra hangisinde? Şu traktör mü?
Bir
Vinç mi? Hmm, sarı bir vinç göndereceğiz o zaman değil mi?
polis vinci o.
Polis mi? Nerede yazıyor ya polis? Aa, şurada polis yazıyormuş. Polis bir vinç. Kocaman bu da. Dur sen alamazsın, ben sana vereyim buradan. Yakala bakalım.
Oh, oh.
Gönder bakalım anneciğim, nasıl gelecekmiş. Nasıl hızlı geldi, kapıdan dışarı çıkacaktı neredeyse. Ama yakaladım ben. Şimdi hangisinde olsun sıra?
Kamyon.
Bakalım. Kamyon mu? Şu küçük kamyon mu? Yoksa bu kocaman kamyon mu? Hangisini? Bilemedim ben. Sen söyle hangisini? Seç.
Büyük e, kamyonu.
Büyük Bruder kamyon. Aa! Bunlar ne?
Hayvan.
Kanguru mu bu? Dinozor bu. Evet.
Evet.
Sonra
Köpek balığı.
bu da Yunus Emir Buğra, biliyor musun?
Bir de evet Yunus. Bir de balina. Bir de
Evet, sen hepsini biliyorsun. Zebra da var.
bir de bir tane daha köpek balığı.
Bak. Zebra var. Aa, beyaz balina.
Zebra var.
Çok tatlı bak. Bu neymiş?
Bir de köpek.
Aa, kırmızı köpek olur mu ya hiç? Kırmızı köpek yapmışlar Emir Buğra. Şuna bak. <laughs>
<laughs>
Hadi sana bu kamyonu vereyim ben. Of, çok ağır bu da ya Emir Buğra.
Ben bunu
Hayvanlarıyla birlikte gönder. Ben yakalayabilecek miyim bakın. Aa, dur dur gönderme. Burada vinç var. Onu kenara koyalım. Şimdi gönder bakalım. Nasıl gelecek? Yakaladım. Bir şey olmadı. Çok hızlı geldi fakat yakaladım.
neredeyse duvara çarpacaktı.
Değil mi? Ama ben süper güçlerimi kullanarak onu yakaladım.
Evet.
<laughs> Bunu da böyle kenara koyalım. Aa, bunun tepesi açıldı. Ha, bunun burası açılıyordu değil mi?
Nasıl gönderelim?
Hadi anneciğim gönderelim ambulansa. Bu sefer sen al. Evet. Al bakalım. Evin içine girmeden şuradan kenardan bize gönder bakalım onu. Ben yakalayabilecek miyim? Hadi sirenlerini de çal tatlım. İşte ambulans geliyor ve yakaladım ambulansımızı. Hangisini göndersek acaba?
İtfaiye arabası büyük.
İtfaiye mi? Ne kadar çabuk karar verdin sen öyle. Emir Buğra itfaiye arabalarını çok seviyor değil mi? Hadi anneciğim o zaman gönder bana.
Evet.
Nasıl gelecekmiş bu araba yolundan?
Evet, itfaiye arabaları çok eğlenceli göndermesi.
Çok eğlenceli değil mi? Evet. Onun da var mı ışıkları sesi?
Wow, çok güzel bir itfaiye arabası geliyor. Yakaladım ama Emir Buğra. Bir inceleyeyim şöyle şu itfaiye arabasını ben. Müthiş bir şey. Nasıl güzel bir oyuncak almışsın sen öyle. Hangisini gönderelim anneciğim?
Traktör.
Traktör mü? Neredeymiş bu traktör? Göster bakalım.
Mi?
Atom karınca gibisin Emir Buğra. Her yere gidiyorsun ya sen. <laughs> Gönder bakalım şu sarı traktör mü diyeyim, mavi mi diyeyim, kırmızı mı diyeyim ya? Senin traktör kaza yaptı Emir Buğra. <laughs> Bak burada başka bir tane daha var, onu al istersen. Kırmızı bir traktör var.
Olur.
Hadi anneciğim onu al.
Tamam, onu alayım.
Al bakalım.
Ben karıncayım. Ben her yere parmakla ucunda giderim.
Öyle mi yaparsın? Hmm, atom karıncasın sen.
Evet.
Bakalım bu traktör nasıl gelecek? Gönder bakalım. İşte bu kaza yapmadan geldi Emir Buğra. Kırmızı bir traktör.
Ne kırmızı polis da bana gönderelim mi?
Gönderelim kırmızı polis arabası. Nerede anneciğim o? Bakayım neredeymiş bu? O da mı o taraftaymış? Bizim onun bir de siyah... Emir Buğra siyahı vardı ya, değil mi?
Evet.
Hadi anneciğim siyahını alalım. İşte o da oraya saklanmış. İki tane polis arabası.
Evet, onları kavuşturuyor.
Bir tanesi öyle mi? Yarıştır bakalım. Bir tane kırmızı, bir tane siyah araba değil mi? Siyah polis arabası mı kazanacak? Evet, siyah olan kazandı ve kaza yapmadılar. Sadece ön kaputları açıldı. Havaya kalkmış. Şuna bak Emir Buğra. Motorlarına da bakalım o zaman, değil mi? Tamam. Şimdi bakalım Emir Buğra bize... Aa, ayaklanmış bile. Ne yapıyorsun? Ne göndereceksin bakalım?
Tır.
Sarı.
McQueen tırı.
Evet, sarı McQueen tırı. Gönder bakalım nasıl gelecekmiş bu. Çok hızlı geldi. Tırında başka araba yok. Sadece bu. Hmm, çok güzelmişsin ya sen. <laughs> Onu da böyle bırakalım. Emir Buğra hemen seçmiş.
Dinozorlu kamyon.
Öyle mi? Dinozor mu? Gelsin bakayım nasıl geliyormuş. Aa, gelemedi Emir Buğra. Neden gelemedi? Buracıkta kaldı. Dur ben ona yardım edeyim. Böyle hop.
Ali arabası göndereceğim.
Gönder bakalım. Oh, nasıl hızlı bir itfaiye arabasıymış bu.
Bak mı?
Öyle mi? McQueen. Gelsin bakalım. Sen yardım ettin McQueen'e değil mi? <laughs>
Hangisini gönder, hangisini gönder?
Hangisini göndereceksin?
Bu arabası.
Hmm, yarış arabası. Gri bir yarış arabası. Çok hızlı geldi Emir Buğra. Çok güzel bir yarış arabası. Yakalayamadım bile biliyor musun? Hangisini?
Kocaman bir jip polis arabası.
Ay ben onu nasıl yakalayacağım Emir Buğra? Çok hızlı. İnanmıyorum. İtfaiye arabasına çarpıp durdu. Kaza olmuş mu bakalım? Hiçbir hasar yok. Güzel. Tamam, sorun yok o zaman. Bakalım şimdi kırmızı bir jip mi? Aa, bunun yeşili de vardı Emir Buğra değil mi? Bunun da kapıları açılıyordu. Ben biliyorum. İşte böyle. Tamam. Aa Emir Buğra şurada baksana polis arabası kalmış. Hadi onu gönderelim. Onun da yanıyor mu ışıkları? Sireni de vardı değil mi? Oo, bu çok gerçekçiymiş. Gönder bakalım nasıl gelecek.
Bak kapılar açılıyor.
Bakalım kaza olacak mı olmayacak mı? Aa, niye öyle attın yazık arabamıza? Ama bir şey olmadı değil mi? Şimdi buradaki arabalar bitmiş. Hadi anneciğim buradaki arabaları gönderelim şimdi de. Atom karınca kalktı ayağa ve tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyor. O neymiş? Turuncu bir araba. Etrafa da bakıyor. Ne arıyorsun bakayım sen orada? Aa, oradan başka bir araba daha aldı gidiyor. Bakayım nasıl bir şeymiş bunlar. Jip mi yoksa Emir Buğra onlar?
Ay onlar kardeşler, kavuşturuyorum onları.
Aa, kavuşturdun onları. Hadi gönder bakalım.
Evet.
Ben de göreyim bir nasıl bir şeymiş. Emir Buğra ikisi aynı anda yola çıktı. İkisi aynı anda buraya düştü biliyor musun? Hem de aynı noktadan düştüler.
<laughs>
Bir tanesi sarı, bir tanesi de gri. Çok güzellermiş. Gerçekten ikisi de aynı. Sadece renkleri farklı.
Atla karıncayı.
Atlı karınca mı? Hadi bakalım. Bu sefer de bu tarafa geçtin. Arabaların olduğu yere. Ne geliyor? Yarış arabası. Bir tane mavi bir tosbağa arabası. Bir tane de altmış altı numara yarış arabası. Bakalım Emir Buğra bize ne gönderiyormuş?
Ambulans.
Neymiş?
Ambulans da jip.
Öyle mi? Gelsin bakalım. Hop. Bir tane sarı bir jip çok güzelmiş. Bu ne? Aa Emir Buğra ambulans değilmiş anneciğim. Polis arabasıymış bu. Bak gördün mü?
Evet, polis arabası.
Polis arabasıymış. O ne? Bir tane tır mı?
Tır. Evet, kocaman tır.
Gelsin bakayım. Kocaman tır. Kocaman tır geldi bizim polis arabamıza çarptı. Bu sefer Emir Buğra hangisini gönderecek bize? Yeşil bir araba mı? Gönder bakayım. Eskiden böyle Emir Buğra bu arabalar vardı biliyor musun? Çok eski yıllarda bu antika bir araba. Çok güzel bir araba değil mi? Şimdi bakalım Emir Buğra ne gönder? İşte bunlar itfaiye değil mi?
Tıra çarptı. O da ona yardım etmeye geldi. <laughs>
Polis çekici de kamyon.
Polis çekici mi? Bir de sarı bir kamyon. Kaza olacaktı diyecektim ki Emir Buğra, kurtuldular. Bu polis çekici değil mi? Kaza yapmadı ama. Şimdi ne? Aa, bir uçak mı? Gönder bakayım. Sesli. Çok hızlı geldi. Çok yakalayamayacağım zannettim. Gitti uçak. Hmm, bakalım başka hangisini var?
Taksi.
Gönderecekmiş Emir Buğra. Sarı bir taksi. Hop. O da oraya. Bakayım çarpmış mı? Yok yok.
Uçak.
Uçak mı? Mavi bir uçak. Emir Buğra, ben bundan korkuyorum ya. Çok... Ha, öyle getirdi. Aa, korkulacak bir şey yokmuş. Bu yavaş geldi. Kocaman ama yavaş geldi ya bu Emir Buğra. Aa, şurada bir tane kırmızı tır kalmış. Aa, orada da mı var? Hadi onu gönder önce o zaman. Şu uçağı, uçağı, taksiyi kenara alalım. Gönder bakayım. Aa, uçak kaza yapacak derken dozer kaza yaptı. Nasıl bir dozermiş bu böyle? Şuna bak, dinozor kafası var dozerin. Çok güzel. Kumları kazacağız değil mi Emir Buğra bununla seninle? Şuraya bak. Oo, çok güzel. O ne? Bir tane kırmızı tır. Daha da mı var? O ne? Pepe. Pepe bisikletine binmiş. Nereye gidiyorsun ya Pepe sen? <laughs> Onu da böyle kamyonun üstüne koyalım. Daha var mı? Bir tane.
Mista.
Bakayım. Aa, nereye gitti? Uçağın kanadının altına gitmiş. Yakalayamadım. Bir yeşil Matchbox. Emir Buğra hala oradan bir yerden araba çıkartıyor. Neymiş bu? İtfaiye arabası. Küçük bir itfaiye arabası. Aha, merdiveni yok. Düşmüş galiba. O ne Emir Buğra?
Jandarma arabası.
Jandarma mı? Wow, çok güzelmiş. Daha da mı var?
Siyah bir sürücü arabası.
Arkanda kocaman bir hazine görüyorum. O ne? İnanmıyorum. Senin arabalarının burada nesi var? Gördüm. Şuraya bak. Ne kadar çok araba var. Bunları hepsini göndereceğiz mi yoksa? Şunu gönderelim Emir Buğra.
Evet.
Bunu çok beğendim ben.
Evet.
Hadi.
Onun baban aldı da.
Öyle mi?
Evet.
Hadi gönder bakayım.
Anam tekrar gönderelim.
Aa. <laughs> Gönder bakayım nasıl gelecek. Bisiklet şeklinde. O yüzden tam gidemiyor galiba, değil mi?
Evet.
Hmm. Onu da böyle bırakalım.